Minecraft Hardcore'un yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine deli dolu bir şekilde oynamaya devam ediyoruz. Full gelişimsel bir bölüm zaten. Çoğu kişinin hoşuna gidiyor. Hoşuna gidenler like butonuna basıyor bile şu anda. Bu seri için 15.000 like zaten yeter arkadaşlar. Her türlü ben atmaya devam edeceğim. Çünkü seven çok fazla insan var. Ben de oynamaktan keyif alıyorum. Öldün çık hardcore tüm hızıyla devam etsin istiyorsanız 15.000 like atmanız yeterli. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Arkadaşlar ben bugün madene inmeye karar verdim.
Bravo bravo. Ben bugün çiftlik yapacağım inşallah.
İniyorum aga.
Aga dikkatli ol Laz.
İniyorum aga.
Kendine çok dikkat et oralarda.
Eyvallah eyvallah. Gerçekten çok riskli hareketler falan filan yapacağım ama madene girmeden önce bir iki işim var. Kazmama kırılmazlık ve verimlilik çıkartmam lazım. Verimlilik varmış bende, kırılmazlık da varmış. Tamam, birazcık şunlardan toplayayım, ondan sonra gideceğim. Siz ne yapıyorsunuz?
Ali abi ben bu bölümde inşallah çok güzel şeyler yapacağım.
Düşüyoruz biz.
Bu arada köylülerimi full artık büyülerimi çıkartacağım.
Ne yapacağım lan? Hı hı.
Köylerimden büyüleri halledeceğim. Ben iki kıta öteye gittim. Ladin fidanları getirdim boşlukta. Etrafıma ladinler ektim falan. Köylerden büyüler falan çıkartacağım. Büyü takılacağım bu bölümde full.
Hı.
Büyülerimi çıkartacağım. İnşallah bu bölümde hepsini amin.
Amin amin. Ben de şey ya, bir iki bölüm içerisinde Nether'a girip orada
Amin amin.
Ne?
Bastion'ı bulup oradan bir tane şey var ya, kalıntı gibi bir şey var, kağıt parçası. Onu aldıktan sonra abi basabiliyorsun Netherite 1.20'de. Hem onu alacağım hem de Netherite bulmaya çalışacağım ama bu bölüm değil. Önce bu bölüm güzel bir maden yapayım. Maden hiç yapmadım doğru düzgün.
Yap abi.
Servet'le beraber güzel bir maden yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra bakacağız yani o işlere. Umut ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Umut sen?
Abi ben evimi geliştireceğim yavaş yavaş, işte dediğim gibi koyun, körpe, domuz falan filan varsa onları bir alacağım. Gelişeceğim yavaş yavaş ya, ben birkaç bölüm sonra madene gitme.
Abi şu İpek yolunu kim aldı ya?
Bende değil vallahi İpek yolu.
Batu sende miydi
İstiyorsanız alabilirim ama.
Hayır bende de değil bu arada.
İpek yolu? Ha, kaldı mı o İpek yolu?
Ya şu anlık kaldı gibi duruyor. Bu arada ben bir yattım, bir sabah olsun bir çıkın da abi.
Abi
Dışarısı çok tehlikeli.
o İpek yolu bende bu arada.
Tamam.
Bende.
Para mı kazandırıyor İpek yolu bilmediğim için.
Hayır, fantazi.
Ha okey.
İpek yolu bende.
Fantazi.
İpek yolu Yugo şey düşünüyordu. İpek yolunun çıktığı yerde uzaya çıkacağım falan filan diyordu. Biraz ütopik falan filan konuşuyordu ama öldü gitti yani uzaya çıkamadan. Onun mirasını ben devam ettireceğim.
Aynen.
Ama şimdi değil. Bu Netherite seti olduktan sonra, yani yaklaşık bir 4-5 bölüm sonra ölmezsem eğer İpek yolunu devam ettirmeye başlayacağım. Bakalım.
Bu arada ben de İpek yoluna yardım ederim. Sırf Hugo'nun hatırası yürüsün diye ama şu an değil yani gelişimlerimi tamamladıktan sonrasında ancak o işi yapabilirim ben bu arada.
Abi ölmeyelim yani neticede, değil mi?
Aynen neticede ölmeyelim şu anda yani hani bir İpek yolu uğruna bok yoluna gitmeyelim.
Yani evet evet.
<laughs>
Evet evet.
<laughs> Ulan İpek yolu önemli bir yol o zaman.
Evet evet.
Ya şu tavuk çiftliği olayını da birisi yapsa çok güzel olur ya.
Ben bak getirdim onları çoğaltmak kaldı sadece halledeceğim ben sen merak etme.
<clears throat>
Tavuk çiftliği bende olsun ya, en basit yapabileceğim şeylerden bir tanesi.
O kadar çok tavuk çoğaltman lazım ki Umut.
Tamam, tam benim işim oğlum.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Batu.
Efendim abi.
O zaman şu tavuk çiftliğinde başlayalım mı? Bana bir nerede yapacağımızı bir göster.
Abi sen o zaman bir benim evime gel. Bir tane şey yapalım burada.
Tamam.
Sadece tavuklara özel bir alan yapalım. Oraya iki tane üç tane tavuk sokalım. Ya da tavukların hepsini oraya sokalım.
Tamam.
Sonrasında sen de onları çoğalt.
Tamam.
Şimdi agacım şöyle ver, satmaya başla bakalım.
Bana bir tane kırılmazlık, bir tane verimlilik lazım. Verimlilik sende miydi Batu?
Abi bende keskinlik vardı galiba ya. Bir dakika, verimlilik bende.
Verimlilik bende miydi, sende miydi?
Benim aşağıdaki bir tane şeyli iş köylüde de vardı bir şey de. Bir bakayım ne vardı tam ben de hatırlayamadım çünkü şu anda.
Bir bak bakayım ya. Sanki verimliliği senden aldığımı hatırlıyorum ben ya.
Evet, ben de öyle bir şey hatırlıyorum. Bakıyorum ben. Aynen, verimlilik 4 var. 30 şeye. Verim aynen.
He, 30'a.
30'a aynen. 30 zümrüt'e verimlilik 4.
Oha, yok artık. 30 fazlaymış lan.
Evet. Ya bence oradaki verimliliği 5, verimlilik 5 çıkartmaya mı çalışsak ya? Orada şey yapmak yerine 4'le uğraşmak yerine acaba?
Verimlilik 5'i bile 30'a çıkartma ihtimalim var Batu, biliyor musun?
Aynen yani hani o ihtimal doğrultusunda acaba mı diyorum.
Bende kırılmazlık var mı? Onarım, ganimet, kırılmazlık. Şu kırılmazlığı bir alayım. Geriye kaldı kaç? 10 tane zümrütüm. Şimdi bende ne kadar zümrüt vardı? 30 30 60 zümrüte ihtiyacım var senden verimlilik alabilmek için. 50 tane daha zümrüte ihtiyacım var abi. Bu işler... 14 tane, 36 tane daha zümrüte ihtiyacım var. Okey. Batu, zümrütün var mı?
Yok şu anda. İki tane var daha aynen daha zümrütüm yok henüz.
Hadi ya. Kötü oldu. Ben madene inmeyi düşünüyorum ciddi ciddi. Bayağı bir madende kalacağım da.
<clears throat>
Kazmamı fullleyip ondan sonra inmeyi düşünüyorum. O yüzden çıkarttım.
Sen onarım çıkarttın mı kral?
Gelip alabilirsin istersen ya.
Evet gelsene Laz'ın oraya.
Ya ben
Çünkü ben senin evi bulamadım. Laz'ın evin oraya geldim.
tamam Ali abinin evinin oradan alayım seni Umut abi gel.
<laughs> Tamam. Laz'ı takip ediyorum ben.
Gel benim burada zombi mankenim var abi bak.
Bakayım. Ana Berat Ali'nin küçüklüğü lan.
Bebek bebek.
<laughs> Ulan.
Aynen. <laughs> Gel abi.
Küçük Berat.
Sağ tarafta halı var. Halıdan atla dışarıya. Şimdilik. Abi burada balık şey bak tavuklar var. Buradaki inekleri koyunları öldür istiyorsan.
Tamam. Tamam.
Ve buradaki tavukları çoğalt. Zaten inekleri koyunları şey yaparız.
Tamam.
Abi ben sana demirle bir tane makas atayım. Bekle. Koyunları öldürme. Koyunları yünlerini al da. Ne olur ne olmaz.
Ver abi.
Belki lazım olur.
Tamam. Bu köpek de senin mi lan?
Kedi benim evet. O creeper'ları kovalıyor.
Ha kö.
Atıyorum. Attım makası. Sağ tıkla halledebilirsin o işi. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi abi ben biraz daha ağaç şey yaptım. Yeni bir ağacı falan filan da hallettim. Biraz daha şeyim oldu. 41 tane zümrütüm var. 19 tane daha zümrüte ihtiyacım var. Sadece 19. Herhalde 19 zümrütü de şu anda çıkartacağım gibi geliyor bana. Bir dakika, benim 2 tane kitaba ihtiyacım var verimlilik için bu arada. Batu, sende kitap var mı peki?
Abi kürsü yaptım ben daha yeni ya. Yani hazırlık olsun zaman kaybetmeyeyim diye aynen daha yeni yaptım.
O kötü olmuş. Okey, sıkıntı yok. Artık bir an önce gideyim şeye ya.
Umut abi bu arada tavukları şey yapmak için falan bu senin evin önünde bir tane büyük tarla var bak o tarlanın ekinlerini kullanabilirsin.
Tamam canım.
Abi 57, 59, 61, biraz da 61 oldu. Tamam, 2 tane alabilirim ama bir tane daha kitaba ihtiyacım var. Onu da hallederiz. Batu, geliyorum almaya verimlilik.
Gel abi gel.
Ay, iki kitap olmadan alamıyorum ki zaten. O kitapları almam lazım. Kötü oldu ya.
Çiftleşin. Çiftleşin bili bililerim. Bili bililerim. Bili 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 bili. Oh kalpler kalpler kalpler. Hadi kızlar. Çoğalın çoğalın.
Kitap yapabilirim bu arada ben.
<clears throat> Abi şeker kamışından kağıt bir sürü şeker kamışım var.
Bir dakika, bir dakika, yeni fark ettim. Dur dur dur, derim var benim zaten. Derim var. Muhtemelen şeker kamışım da vardır. Nerede onlar?
Aynen.
Kağıt, kağıt burada. Kitap yapayım direkt ya.
Al. Al.
Yap aynen.
Ah, 8 tane kitap. Ben niye düşünmedim ki? Hugo'nun derilerinden hallettik bu işi.
Yani.
Tamamdır abi, güzel. Hemen alayım. Geliyorum Batu.
Tamam gel abi.
Ondan sonra bayağı dümdüz kazmayı düşünüyorum ben. Yani evet, şerit madenciliği ama hiç sapmadan dümdüz bir şekilde bayağı bir kazacağım.
Bayağı şerit madenciliği yapacaksın yani.
Ne çıkarsa artık. Bakalım ne çıkacak.
Ne çıkarsa bahtına.
Evet evet, aynen öyle.
Vay be.
Nerede senin şey köylüler?
Abi evimin hemen yanında.
Evinin hemen yanında.
Aynen. O Umut Aksakallı'yı göreceksin evin yanında zaten. Onun hemen yanındayım.
Ben çiftleştirme işindeyim arkadaşlar.
Aa, senin köylüler buradaymış.
Büyüyün benim çocuklarım.
Evet.
Bunlara iskeletler ateş etmiyor mu?
Yok şu anlık etmiyorlar çünkü etrafım golemlerle dolu ve torçlandırdım her yeri. Şey yapacağım, kapalı bir alan yapacağım yakında ama şimdi önce bir büyülerimi çıkartayım da. Ondan sonra sağda bak.
Hani verimlilik nerede? Görmüyorum. Burada yok bir şey Batu.
Abi nasıl yok?
Keskinlik var burada.
Ha, keskinlik evin altında. Sen verimlilik mi almaya geldin?
Evet, verimlilik.
Ha, keskinlik evin altında. Evin içine gir, alta tünele in, tünelin sonuna git.
Yok, verimlilik, keskinlik burada. Verimlilik evin altında.
Tamam. Evet, verimlilik için evin altına git dedim.
Tamam. 30, bir 30 daha. Yalnız şöyle bir durum var. 20 level'ım var. 20 level'la hem kırılmazlığı hem verimlilikleri birbirine basacağım. Hem de verimlilikleri üzerime basacağım. Biraz zor olacak gibi. O da sıkıntı. Level da sıkıntı. Umarım basabilirim.
Ya işte tavuk muhabbetini o yüzden çok hızlı bir şekilde çözmek gerekiyor ki XP için.
İmkansız de otur izle.
Bu arada bir şey yaparken de XP kasıyorduk ya geçen bölüm. Ne yapıyorduk Ali abi?
Şey, çubuk satarken kasıyorduk.
Ha, çubuk çubuk satarken aynen aynen.
Ama çubuk satarken düşük level'ları kasabiliyorsun. Mesela 1'den 10'a kadar kasıyorsun. 20'den 30'a çıkartamıyorsun. Çok zor.
Anlamış ki.
Verimlilik 4, verimlilik 4, etti sana verimlilik 5. Kaldı 15 level'ım.
Aynen.
Kazma. Kazmayı aldım. Ona verimlilik bastım. 13'e basılıyor. Ona kırılmazlık bastım. 10'a basılıyor. Önce verimlilik basacağım. 13'e. Kaldı 2 level'ım. Şimdi 10'a basılmayacak. 18'e basılacak. Ben şimdi nasıl 18 olayım? Evet. Güzel soru değil mi bu?
Güzel soru. Bu arada bizim güzel güzel Umut abi böyle giderse bence sen bir 40 dakikaya falan bayağı tavuk yapacaksın ha.
Evet.
Ya oğlum tavuk çiftleştirme bunlar benim işlerim biliyorsunuz. Çiftçilik benim dedem Elazığ'da çiftçiydi zaten ya.
Doğru diyor.
Ya aga ben yine ağaca geldim. Yine ağaç kırıyorum ya sırf level için ya.
Aga be.
Öf. Abi yok. Bayağı bir odun sattım. 9 level oldum. 2'den 9'a çıkabildim. Yok abi yok ya. Bayağı bir ağaç kırmam lazım. Bir madene inemedim lan.
Ali abi hangi büyülerin var şu an senin? Basılı olan.
Zırhımda koruma var sadece. Bir tanesinde koruma var. Başka bir şey yok.
Anladım tamam.
Ağaçlar da büyümüyor ya. Enteresan abi.
Hemen.
Hugo'nun sandıklarında kemik kemik kemik. Ben burada göremedim galiba. Yanlış hatırlamıyorum.
Aşağıdan benim buğday tohumu.
Aa dur, Hugo'nun sandıklarında şey var, odunlar var. Dur, odunları full al. Odunlarla işim var. Şunu da al, bunu da al. Harika. Tamam güzel. Hatta şuradaki çubukları da alayım. Hadi kemik. Yok burada.
8 tane balık var.
Hadi kemik.
Şu kediyi evcilleştiririm 8 balıkla. Creeper'lar gelmiyor Umut abi de öyle bir özelliği var kedilerin. O yüzden.
Süper süper. İyice ölümsüzlüğümü garanti altına alalım.
Evet evet.
<laughs> Tamam, ben kemik bulamadım ama birazcık daha odun buldum abi. Şunları da satayım.
Güzel olacak inşallah. Oğlum level gelmiyor lan bu arada. Vallahi gelmiyor. Batu.
Efendim?
Çubuk satarak level gelmiyormuş aga. Söyleyeyim yani.
Abi, sıkıntı, ben 30 seviyeyim şu an zaten.
Sen bir büyü basmaya başla, ben seni göreceğim.
Başlayacağım. O zamana kadar Umut abi işte zaten tavuk çiftliğini geliştiriyor. Şu an nereden baksan 60-70 tane tavuk var burada.
Evet şu an müsaade ediyorum nefes almalarına, sonra bir daha çiftleştireceğim. Yoruldular çiftleşme.
Ulan ne nasıl bir şey lan, sabahtan beri gerçekten sadece madene girmek için kazma yapmaya çalışıyorum. Ulan gelişmek çok zor lan.
Evet,
Ya.
Gelişemiyorum ha.
hardcore. Gelişemiyoruz.
Gelişemiyoruz lan. Oğlum level
This is
<laughs>
kaynağı lazım bize.
Sparta.
Lan level kaynağı lazım. Şey de olabilir aslında oğlum, biz yapmadık onu ya. Biz geri zekalıyız çünkü. Mob farmı. Orada düşen moblara vurduğun zaman hızlı hızlı level alırsın yani.
Mob farmı. Ya öyle de mob farmını da şimdi yani hardcore'da ilk bölümlerden de mob farmı mı yapalım Ali abi yani?
Ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Tek oyunculu da mob farmı güzel çalışıyor. Ben defalarca denedim. Çok oyunculu da çalışmayabiliyor. Çalışmazsa yapmış olacağın böyle mal gibi kalacak o orada.
Şimdi Laz bir şey söyleyeyim mi?
Aynen öyle.
Heh.
Şimdi şöyle bir şey var. Tek oyunculu da mob farmı sonuç çıkartmıyor da çok oyunculu da çıkartıyor. Onu nasıl yapacağız? <laughs>
<laughs> Ya sen bu kadar zorunda mısın ya?
Ya Umut sen nasıl bir nirvana bu ya? Ya Umut seninle konuşunca IQ'm yükseliyor yemin ederim.
Teşekkür ederim. Ben çiftleştirme işindeyim yine.
Evet, çiftleştirdikçe beyin gidiyor adamda ya.
Hadi hadi bili bili bili.
Aynı şey yapıyor ya.
<laughs> Bir sürü tavuğum var ama.
<laughs>
<laughs>
Baltam yeniden kırılmaya yüz tuttu.
Var bu arada.
Geçen bölümde zorla yapmıştım onu. Üf. Çok sıkıntılı abi. Çok sıkıntılı. Abi lütfen artık bu ağaçlar yetsin. 18 level'a ihtiyacım var. Artık vallahi bıktım. Cidden bıktım, hadi.
Bu arada ben 11 level'ım.
Level konusunda hiç bu kadar zorlandım. Aa 15 oldum. Güzel güzel güzel. Sanki olacak bu sefer. Olacak olacak gibi duruyor. Olacak gibi duruyor Batu. Batu olacak Batu.
Kolay. Olsun bakalım.
Abi olmayabilir bu arada. Bitti.
Olmuştu.
Yeniden bitti. Allah kahretsin. Ver abi bana.
Ali abi bizde bence tüy düşüşü de lazım acil, biliyor musun?
Lütfen.
Hardcore oynuyoruz.
Tüy düşüşü zaten lazım abi. Evet.
Aynen.
17 level. Hadi abi madenlere gideceğim iyi bir kazmayla beraber.
Geliyor mu?
Hadi. Hadi 18. 18.
Sen nerede kasıyorsun level'ı şu an?
Abi kaç kere diyeceğim, çubukla diyorum.
Çubukla. Çubukla.
Zor oluyor ama kasıyorum yani. Evet tamam, şimdi şu fazlalıkları falan filan koyalım. Hatta şunu ver bana. Madende işime yarar. Şu kitapları benden al. Kırılmazlığı şimdi basacağım. Başka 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 çubukları da alabilirsin. Hatta şu çubuk dursun. Belki meşale yapalım madende. Oo benim bayağı bir zümrütüm var. Oha 64 artı 35. Şaka gibi.
Nasıl o kadar zümrütün oldu?
Dur lan dur, 64 artı 35.
Çubuk.
Aa şu anda level'ım olmadığı için koruma basamam. Koruma basmayı da düşünüyordum.
Bizim biraz.
Elmas kazma, kırılmazlık bastım şu anda ve madene direkt olarak iniyorum. Evet, nereden insem nereden insem. Şuradan bir yerden ineceğim ya, bir dakika. Şuradan.
Servet Max 3 değil mi Ali abi?
Evet canım, evet. Şuradan iniyorum. Umarım, ay tüy düşüşüm yok var ya. Bir şey söyleyeceğim. Tüy düşüşüm olmadığı için yüksekten düşersem ölebilirim. Nasıl yapacağız? Su. Altıma su koyarım belki. Allah'ım lütfen yüksekten düşmeyeyim ya Rabbim. Direkt aşağıda. Oy.
Oh. Madene çıktım ama sulu bir madene çıktım.
Dikkatli olun, dikkatli.
Dur bir dakika, şuradan devam etmek istiyorum. Şöyle. Şuradan aşağı inmek istiyorum yeniden. Kaçıncı level? 31'deyim. Lan ne oluyor? Aa, manşef ve sandık. Manşef ve direkt sandık.
Oha direkt.
Abi inanılmaz. Direkt sandık. Aa, 2 tane elmas.
Şansa bak be adamdaki be.
2 tane elmas.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harika, harika.
Ay biraz ray çıktı. Belki raylarız etrafı. Tamam, şuradan kazmaya devam ediyorum.
Tamam ben şimdi onarım alacağım sadece, başka büyü almayacağım ya.
Abi önüme çıkmış bakırları da alayım ben. Güzel olur. Devasa bir mağaraya düşersem ölürüm. Tüy düşüşüm yok.
Ali abi bu arada ölme, dikkat et ya harbiden.
Sen bize lazımsın Lazali.
Şöyle. Tamam şöyle ikili kazacağım. Okey. İkili kazacağım. Ölmeyeceğim lan.
Aynen ölme.
Yaşayacağım ya.
Ya Yugo gibi sakın böyle örümceklerle falan fight atmaya çalışma. Yok spawner buldum şöyle böyle falan.
Yok ben şerit madenciliği yapacağım şu anda. Çok güvenli bir madencilik.
Aynen.
Sıkıntı.
Servet 3 kazma var.
Allah!
Değil mi?
Aman aman.
Tamam sıkıntı yok. İyiyim şu anda. Efendim? Servet 3 var.
Servet kazma var.
Ha. Kazmam fullendi benim. O yüzden madene geldim ya.
Tamam.
Söyleyeyim mi kazmamı?
Ya, söyle bakayım bir.
Servet 3. Tamir. Verimlilik 5. Kırılmazlık 3.
Oha sen verimlilik falan da çıkarttın.
Evet. Verimliliği senden aldım oğlum 2 tane. Sen
<laughs> Doğru bak ben
Hangi yerde yaşıyorsun sen
Batu.
Ali abi dalıyorum, unutuyorum yan.
Batu?
Ya beynim yandı, büyü çıkartmaya çalışıyorum, beynim yandı sabahtan beri.
Batu ne yaşıyorsun?
Ali abi.
Arkadaşlar ben güvenli bir şekilde şeride geldim. Eksi 57 mi? Eksi 57'den kazmaya başlıyorum. Okey. Hadi bakayım. Bakalım kaç tane elmas bulacağım.
Aa okçu geldi. Aa kaç kaç Umut kaç. Kaç kaç okçu geliyor Batu. Ben nereye girmem lazım? Ev nerede ya?
Abi golemlerimiz pert eder onu, sen merak etme.
Ben tavuk çiftliğinde takılsam gelemezler değil mi?
Sen tavuk çiftliğinde takıl, ölmezsin ya.
İnşallah öyledir Batu. Gelin bili bililerim. Yumurtalar mı verdiniz bize?
Adam o kadar güvenli oynuyor ki.
Tabi tabi gelin bili
Hiç
Onarım.
bililerim.
öleceğe benzemiyor. Hiç ya.
Gel bili bililerim.
Evet.
Oy sizi
Onarım geldi.
Ben
yaradana kurban olayım.
Aha alamıyorum.
gel abi, ben önüme ne gelirse alacağım şu anda. Kızıltaş geldi. Kızıltaşları da alıyorum. Benim farklı bir projem daha var sizin bilmediğiniz. Ona devam etmeye çalışacağım.
Ya. <laughs> Umut abi tavuklar kastırıyor buraya.
<laughs> Oğlum biz çiftlik işi dedik de yalan mı söyledik?
<laughs>
Gerçek bir çiftlik yapacağım buraya.
Abi şu minnak kediyi de buraya oturtturuyorum ben. Hiçbir şekilde creeper falan patlamasın.
Hı hı.
Bir tanesi de öbür tarafta, evin arka tarafından gelemezler.
Bravo bravo gerçek.
Oradan da gelemez, güzel yerler.
Batu fark ettin mi? Bu sunucuda artık yani Yugo gittiğinden beri herkes
Huzur var.
Paylaşım var değil mi?
paylaşım var. Yugo mesela bir tane pancar verirken bile 50 tane bir şey
Evet.
Evet, evet.
söylüyordu.
Evet, aile sunucusu oldu burası.
Umut abi gel, iki stek şey vereceğim. Dur dur. Gel.
Aile hardcore.
<chuckles> Umut abi
<laughs>
<laughs>
şu 64 2 64 al, bunlarla da besleyebilirsin.
Tamam.
Evet helal bu arada dediğine katılıyorum. Ama Yugo ölür ölmez o bölümde biz şey yapmaya başladık.
Evet.
Paylaşımcı olmaya başladık bir de.
Evet.
<chuckles>
Ben bu arada bayağı bir taş biriktiriyorum abi. Lazım olacaktır diye düşünüyorum. Normal derin kaynak taşlarını da biriktiriyorum. Kırık taşları almayacağım ya.
Eyvallah.
Tüfleri de almayacağım.
Ali abi evdeki sandıklarda demirin var mı?
Derin kaynak taşı lazım. Demirim var.
Tamam, 2 elmasa İki elmasa bir steak'e yakın demir almam lazım.
Kaç tane almayı düşünüyorsun? Bir stek demir var mı bilmiyorum.
Tamam, iki elmas bırakacağım. Yani bir bakarım sayısına göre arttırıp azaltma yaparız. Gidiyorum.
Abi bana da demir lazım olabilir ilerleyen süreçte. Fazla demirim kalmadı.
Aa, örs yapacağım o zaman örsünü kullanayım.
Örsümü kullan ama kırılacak zaten kullanınca. Neyse kullan ya.
İşte o zaman kullanmayayım, demir ben alayım. Aa, sen zaten madendesin, demirleri de topla.
Demir çıkmıyor şu anda bulunduğum yerde. Sadece elmas çıkıyor.
Sen derin.
Şu ana kadar da hiç çıkmadı şansıma ya. İşe bak.
Tamam abi, çok iyi. Buraya gelemezler. Ben bir yatıyorum. Sabah olsun. Çünkü hep zombi var etrafımızda. Veya fight dönüyor yoksa. Bir dakika. Bu da güzel oldu.
Ne oldu lan? Çıktım ben. Oldu mu sabah?
Kaydı. Umut abi demirleri alabilir miyim?
Canım.
Dışarıya atsana.
Bir dakika bekle, ben de dışarı çıkmam lazım onun için.
Abi hadi al, öbür kediyi de burana kondurdum. Üç tarafında kedilerle kaplı. Asla
Bak attım buraya 32 tane demiri.
Aldım abi, teşekkür ederim.
Hadi kızlar gelin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya.
Evet abi.
Kesinlikle elmas çıkmıyor. Nasıl böyle şanssız olabiliyorum ben onu anlayamadım ya. Yanlış yerden mi kazıyorum abi?
Yani bence
Eksi 57'de. Aa çıktı lan, şansa bak. Konuşurken elmas çıktı. Nasıl şanssız olabiliyorum derken ama nasıl iki tane çıkıyor? Haksızlık. Haksızlık abi. Ve iki tane verdi gerçekten. İki tane elmas zaten manşeften bulmuştum. Servet 3'le iki tane elmas bloğuna vurdum. İki tane elmas verdi. Ya bu gerçekten haksızlık ya. Allah Allah. Hep şey veriyor bana abi. Kızıltaş veriyor. Hep.
Ya yağmur başladı. Ana, lan yağmurda el ele ıslanalım Batu.
Kaç tane tavuk oldu lan Umut?
Şok oldu be kardeşim. Yani tavuk çift Keskinoğlu'ndan gelecekler fazla tavuğunuz var mı diye.
<laughs> Gereksiz
<laughs>
<laughs>
reklam.
Hadi hadi yağmurda aşk başlıkadır tavuklar hadi. Ulan yağmurda daha hızlı çoğalıyorlar ha. Üşüyorlar ya, hemen çiftleşmek istiyorlar.
Vay be Onur, sendeki bu romantizm seviyesi de.
<laughs> Ama şu an var ya şaheser gibi Laz, önümü görsen yurttan sesler korosu gibi anasını satayım. Buğdayı ben şey veriyorum.
Ay. Ay.
Buğday tohumunu. Ne oldu lan?
Madene çıktım. 1 2. Ay dur, almamam lazım. Ah tamam. Bir taneden 4'ten 7 çıktı. 3 tane 12 çıktı. Tamam. Bir tane daha kırdım. 16 oldu. 4 çıktı. 17 oldu. 1 çıktı. 21. 4. Tamam, servet çalışıyormuş. Okey. Nihayet bulabildim ya. Nihayet ya.
Kesme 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 Batu. Kesme, çık oradan. Sakın bir daha onu yapma.
Keseceğiz ki XP gelsin.
Hayır yapma bir daha onu.
Allah Allah.
Hayır öyle bir şey mi var?
Hayır, XP gelme. Batu XP gelmesi için çoğaltman lazım. Kesmene gerek yok.
Şerefsiz ya.
Çoğaltırsan da XP geliyor.
Az kalsın var ya her şeyi öldürüyordu.
Al eline buğdayı, onlara doğru sağ tıka basılı tutarak tavuklara tut. Level gelecek.
Tamam abi, teşekkür ederim tavuk nasıl beslenir öğrettiğin için.
Abi ne bileyim, kesmeyi düşünüyorsun.
Batu vallahi kavga ederim.
Harbi niye kesiyordun ya? Adam orada o kadar uğraşıyor ya.
Sapık gibi ya, yukarı çıkmasam kesiyordu ha.
Ya iki tane üç tane vurdum, et alacaktım ya.
Olsun. Et yok, ver ben sana vereceğim et. Buradaki etler helal değil. Helal kesim değil bunlar.
Şuradaki çubukları atıyorum ya. Hatta rayları da atıyorum. Hatta demirleri de atıyorum şu anda. Bana Derin kayrak taşı daha çok lazım abi. Devam ediyorum.
Derin kayrak taşını ne yapacaksın ya?
Abi derin kayrak taşından bloklar yapacağım ya. Derin kayrak taş bloklarını çok seviyorum ben. Aslında ne yapayım biliyor musun ben? Ben geri zekalılık yapmayayım. Şöyle bir şey düşünüyorum ya. Bir dakika.
Nasıl bir şey düşün?
Bunu önceden yapmam lazımdı. Şöyle bunu alıyorsun. Tuzak kapısı alıyorsun eline. İki blok kıracağıma tek blokla ilerleyeyim.
<clears throat>
Artık tek bloktan kazacağım. Şunun da bir tanesini elime alsam güzel olur. Şunun bir tanesini verir misin bana? İleride lazım olacak. Hatta ikisini de ver. Ver onu da. Neyse vermiyor. Yeniden yaparız. Tek blok kazayım abi ben.
<coughs> Kaz abi.
Bu böyle olmayacak çünkü. Ama tek bloktan da hızlı hareket edemiyorum. Ama olsun. Ah! Tek blok kazmaya başladığım ilk anda direkt olarak elmasa ulaştım. Gerçi bu çift blok kazsaydım da ulaşmış olacaktım ama olsun. Ya böyle daha rahat ya.
Nasıl? Şerit madenciliği mi? Risk yok anlamında mı?
Şerit madenciliğini tek blokta yapıyorum. Hani çift iki blokta yapılır ya normalde.
Ha, sen tek dümdüz devam ediyorsun.
Tuzak kapısıyla kendimi şey yaptım. Sürünme pozisyonuna getirttim.
Küçülttün. Hı.
Öyle öyle kazıyorum. Daha iyi oluyor bence.
Olabilir. Seri seri akışkan bir kayış mı yapıyorsun yoksa?
Akışkan değil aslında. Sürünmem yavaş. Sürünmem hızlı olsa çok akışkan olacak da böyle de iyi yani.
Ha.
Eskisinden daha iyi yani.
Anladım.
Şöyle konuşarak.
Oha! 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 Oha!
No.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum orada.
Ne?
Hayır!
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gelme! Gelme gelme gelme!
İçeriye gir, içeriye gir. Tavukların içine atla. Gelemezler.
Ne oldu lan?
Abi o ne Batu?
Bu ne?
Oğlum! Oğlum zombi istilasına bak.
Zombi, oha! Abi 15-20 tane zombi aynı anda köyü bastı.
Nasıl yani?
Oğlum bu ne lan?
İçeride kal, çıkma, golemler saldırıyor.
Güzelmiş.
Oğlum neden ya? Neden öyle bir şey oldu peki?
Ben bile canavar öldürdüm bak bak. Aa!
Bilmiyorum. İlk defa gördüm bak Minecraft hayatımda.
Aa!
İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bu kadar zombi aynı anda ilk defa
Aksakallı öldü.
Aa!
Aga.
Ya bu neydi Batu?
Abi sen golem tarafından katledildin. Goleme vurdun yanlışlıkla sen. Golem seni kesti.
Ya aga be.
Ay aksakallı.
Ya o kadar da çiftleştirme yapmıştım ya.
Olsun, senin mirasın da bu olsun aksakallı.
<laughs> Abi amına koyayım.
Ama şuraya bak be.
Senin mirasın devam edecek aksakallı.
Ya bilerek yaptınız ya. Batu o golemleri bilerek getirdi. Bana ne ya?
Ya <laughs>
Bana ne, benim ölümüm sayılmaz.
Hayır bu arada.
Suni teneffüs yapın, ayıltın beni ya.
ya <laughs> agam sen niye goleme vuruyorsun ki?
Ne bileyim Batu'ya yardım edeyim dedim.
Ah, tek yedin değil mi bu arada?
Evet evet tek yedim. Neyse arkadaşlar.
Abi ben golemlere vurmuyordum ki. Golemler zombileri kesiyordu. Ben golemleri izliyordum sadece. İçeriye gir, karışma dedim sana.
Tamam. Ben ne bileyim abi, baksana bütün tavuklarım mavuklarım.
Ha, aksakallının ruhu geziyor köyün içinde.
Neyse.
<laughs>
Aga be, aksakallı. Ulan çok dayandım bu arada ha, gerçekten.
Tavuklarıma iyi bakın arkadaşlar. Video like atın. Bir daha inşallah geleceğim. Yani inşallah. Canım tavuklarım.
İnşallah. <laughs> Aga be, adam üzüldü ha.
Canım tavuklarım. Hadi bak. Aga be.
<laughs>
Vallahi üzüldüm lan.
Aga be.
Sizi seviyorum arkadaşlar. Kalben ve bedenen.
Biz de seni seviyoruz kardeşim ya.
Biz de seni seviyoruz kral.
Gerçekten üzdü. Ha, bir kere daha elmas bulayım çıkacağım ya.
Ali abi var ya ilk defa harbiden böyle yani şey gibi düşün. Hani şeyler basıyor ya buraya. Neydi onların adı?
Unuttum bak, aklıma gelmedi bir an. Yağmacılar. Yağmacılar kadar zombi. Daha bile fazla. Nasıl birleşti onlar? Elinde bazısının balta vardı bir tanesinin.
Allah Allah ya. Çok enteresan.
Vallahi köyü bastılar ya. Çok garip bir andı. Ben tam çitlerin içindeyim. Umut abi dışarıda, abi dedim gir. Zombileri kestik. Umut abi gitmiş goleme vurdu. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Tam ben buradan çıkmam lazım mecburen. Yapacak bir şey yok. Şurada bir zaten şeye denk geldik, madene. Maden mi lan burası? Yok. Maden de değil. Enteresan ya. Şansa bak. Neyse. Double blok şeklinde ilerleyelim. Artık son elması bulup çıkmak istiyorum ya. Yeter artık. Arkadaşlar şey buldum. Warden'ın mekanını buldum. Acaba orijinalini mi buldum? Yoksa bir dakika lan. Burası büyükmüş. Abi Warden'ın mekanı. Warden'ın mekanı ama ana mekanı değil. Yan mekanlarından biri. Etrafta elmas var mı diye bakıyorum bir yandan.
Bence o riske şu an gerek var mı? Ben de sana söylüyorum bir yandan.
Tabii ki yok. Ben aşağıya iniyorum bir yandan.
İn bir yandan.
Okey, aşağı inip şöyle devam edeceğim abi. Şurada lav çıkacak karşıma bir yandan. Bir yandan ses veriyorum galiba Warden'a.
Yapma. Yapma Laz.
Yapma bir yandan.
Seni de kaybetmeyelim bir yandan.
Abi Warden, heyecanlandım bir yandan.
Tek başına.
Ne yapacağız Batu?
Oha. Saplama 5 çıktı. Lan ne garip bir şey. Arkadaşlar ne işe yarıyor? Bir yorumları okuyacağım. Bir yorumlara yazar mısınız? Saplama. Tam olarak neye saplıyoruz? <laughs>
Ya abi her yer lav ya. Ben geri dönüyorum artık gerçekten.
Çok riske attın bu arada. Bence bu kadar tehlike yeter bir bölüm için.
Yani yeterli bence de. Çok da bulamadım ya. Ulan Batu.
Şans Ali abi, bazen hayat bazen
Allah. Çok moralim bozuldu abi. Sadece 27 tane elmas bulabildim ya. O kadar kazdım. Neredeyse 5000 bloğa yakın kazdım. Belki de daha fazla. Yok yani.
oluyor böyle şeyler be abi.
Üzücü abi, üzücü. Üzerimde bu kadar olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu kadar alabildim. Şalkırım olmadığı için. Derin kayrak. Bayağı bir derin kayrak kazdım yani. Bölüm boyunca kazıyorum. Yani 5000'den fazla, 6000'e yakın kazmışımdır. Yok yani.
Ya bence hardcore şu an kuralsız ama tek bir kural koyalım ya. Bence tuzak muzak kurmak yasak olsun kral.
Tuzak kurmayacağım zaten kimseye ben.
Bilemedim şimdi.
Sen mi kurmak istiyorsun yoksa?
Yok, ben tuzak kurmuyorum. Benim tuzakla muzakla işim yok.
Fake mi atıyorsun?
Benim hiç öyle şeylerle işim yok. Ben direkt açık dövüşürüm Ali abi. Unutma bunu. Kahpelere inat yaşıyoruz bu hayatı. Artık koruma 4 çıkar mısın? Lütfen rica edeceğim ya. Saatlerdir uğraşıyorum seninle. Kendine gel.
Su. Aa, bir tane daha elmas yeri gördüm Batu.
Oha, kaçlı?
Bilmiyorum. 1.20'de açıkta gördüğün zaman 2'den fazla vermiyor diye duymuştum.
Abi.
Bakalım. Hayır. 2'den fazla verdi bu arada. 4 tane verdi.
8 yani total mi?
42 tane elmas bulmuş oldum. Güzel.
Oha.
Evet iyi. Abi bir dakika, çok güzel bir yere geldim ben Batu.
Nasıl bir güzellikte bir yer tam olarak?
Yosun bloklarının olduğu yerdeyim. Buradan ben açelya maçelya alayım da güzel olsun. Açelyaları severim.
Okey.
Biraz da demir var. Ay çok güzel, çok güzel. <coughs> Parlayan meyve. Onları da alayım birazcık.
Güzel abi.
Biraz biraz alsam buradan yeter bence. Yürü git artık artık. Abi sallıyorum.
Lag mı var lan bu sunucuda? Anlamıyorum ki.
Evet, sunucuda biraz lag var.
Şu parlayan meyveleri alıyorum. Bir tane geldi. Şuradan da alacağım. Bir iki tane alayım. Onları bir yere sarkıttırırım. Bir de yosun bloğu alacağım. Bir dakika. Yosun bloğuna kemik tozu basınca çoğalıyordu. Tamam. Okey. Bunları da alayım. Bir de açelya ağacı alayım. Şunu attım. Açelya ağacını aldım. Ama açelya ağacını almama gerek yok lan. Zaten yosun bloğuna kemik tozu basınca açelya ağacı veriyor bazen. Şunu at. Aa, kömür lazım zaten. Güzel. Hazır bulmuşum, kömürleri de alayım. Ben bugün güzel maden yaptım ya, nereden bakılsa.
Evet, sevindirici.
Ay Batu.
Ne oldu?
Çok güzel balıklar buldum ha. Dur dur lan, dur dur.
Allah Allah. Al,
Şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Şey ne çiçeğiydi bu? Spor çiçeği miydi? Neydi? Bunu da alacağım ya. Yine mecburen arkadaşlar atacak sadece şey. Aa, makas var. Makas atacağım. Tamam. Şunu aldım. Nerede o? Heh. Spor çiçeği. Diğerini de alacağım spor çiçeğinin. İki tane spor çiçeği. Tamam. İkisi de aynı yerde. Güzel. Şimdi şurada balıklar var. Kovam vardı zaten benim. Kovamın içerisinde bir tanesini mi alsam ya? Ne yapsam? Hangisi güzelse onu alacağım. Şu yeşili sevdim. Gel lan. Usta balıkçı. Usta balıkçı. Oğlum burası çok güzel. Çok fazla balık var. Ah! Altta şey var. Elmas gördüm. Suyun içinde Batu. Riske gireyim mi?
bence girme ya.
Girdim Batu.
Girme abi, girme.
Giriyorum. Girdim Batu.
Etma. Etma eyleme.
Bir tane elmas aldım. Sadece bir elmas. Bir şey değildi ama.
Bir değer mi?
Bir elmas olduğunu bilmiyordum Batu.
Doğru dedin kral bu arada. Ya bu arada Umut abi o kadar çoğalttı ki tavukları. Anlatamam sana. Sunucuyu bunlar kastırıyor.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
Harbi mi diyorsun?
Gelince görürsün bir evin yanına. Ya yemin ederim var ya, sunucuya bir kuş gribi bulaşsa, tavuklar bir telef olsa bu tavukları öldür öldür bitmez arkadaşlar. Belediye valla iflas bayraklarını çeker.
O kadar merak ediyorum ki ben bir ara tavuk çiftliği yapmıştım başka bir seride. Ondan daha mı büyük, daha mı küçük? Acaba ne kadar?
Yok daha bunu şey olarak düşünme, böyle bir çiftliklik durum olarak düşünme. Yani belli bir çit var. Çitin içerisinde hayvanları çoğaltabildiği kadar ölene kadar çoğaltmış adamcağız.
<laughs> Harbi ölene kadar çoğalttım.
Vallahi ya.
Gerçekten yani, tabiri caiz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Buradan bir sonraki bölüme buradan oynatma listesine gidebilirsiniz. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.